Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz iPhone 12 Pro. İstiyorsanız daha fazla vakit kaybetmeyelim ve bu saçmalığa son verip videomuza geçelim. Bu videoya niye böyle bir saniye şunu bir düzelteyim. Niye böyle bir giriş yaptım? Bu videomuz aslında birazcık bu 3D dünyasıyla da alakalı olacak. Ama artık bir normal moda geçelim ve videomuza öyle devam edelim. Evet. Hemen yeni neler var iPhone 12 Pro'da bakalım istiyorsunuz. Tabii ki de ilk olarak göze çarpan tasarımı, yeni tasarımı. Evet biliyorum biraz iPhone 5'e benziyor. Ama ben açıkçası çok sevindim. Çünkü bu iPhone 5'in tasarımı benim oldum olası en beğendiğim tasarımdı. Bu sırada bu iPhone 5 hala çalışan bir telefon arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben bunu drone uçuracağım zaman kumandaya bağlamak için kullanıyorum. Çok ufak ve kompakt olduğu için. Bir de işte motocross'ta falan cebimiz olmadığı için bu ufaklık biraz avantaja dönüşüyor. Telefon çalışıyor. Telefonun pili de hala çalışıyor. Çünkü neden? Güncelleme yapmadığım için. Daha doğrusu işletim sistemini değil, programları güncellemediğim için tabii ki de işlemciye çok yüklenmiyor. Bu şöyle, hep böyle bir laf duyuyoruz. İşte firmalar 2 sene sonra otomatikman telefonları yavaşlatıyor. Ben açıkçası buna katılmıyorum. Aslında şundan kaynaklanıyor. Yazılım geliştiriciler daha çok işlemciye yüklenen yazılımlar yazdıkça haliyle işlemciden dolayı pil daha çabuk tükeniyor ve pilin ömrü zayıflıyor. Tabii ki de kullanıma bağlı olarak da pilin ömrü azalıyor. Ama bu başlı başına tek bir neden değil. Başka ne var? Tasarım. Aslında tam tasarım değil, görmüyoruz ama şu Apple logosunun altında bir mıknatıs var. Bu mıknatıs ne işe yarıyor? MagSafe denilen bu Apple Watch'larda gördüğümüz temassız şarj için mıknatıslı bir sistem kullanıyor. Ama bunu sadece şarj olarak kullanmayın. Apple ilk etapta bir takım cüzdanlar çıkarmış. Arkaya mıknatısla yapışıyor. Hem kredi kartlarınızı koyabiliyorsunuz, hem paranızı koyabiliyorsunuz. Hem böyle ikili şarj aletleri. Ama benim asıl merak ettiğim üçüncü parti geliştiricilerin buna ne gibi aksesuarlar üreteceği. Sanıyorum Belkin bir tane yapmış. Bu arabada özellikle telefon kullanan arkadaşlar için klipsler falan biraz zahmetlidir. Hatta böyle havalandırma ızgaralarını da epeyce kırmışlığım vardır. Onu oraya oturturken onun yayı sert gelir. O sırada ızgarayı ittirir, ızgara kırılır. Onu mıknatıslı yapmışlar ki bence buna benzer çok daha akıllı tasarımlar göreceğiz MagSafe ile ilgili. Ne var? Tabii ki de işlemcimiz hızlandı. A14.
Demin bahsettiğim pille alakalı. Orada tabii şey çok önemli. Siz işlemciyi hızlandırıyorsunuz ama güç tüketimini de düşürmeniz gerekiyor ki pil ömründen yemesin. O yüzden daha verimli işlemciler geliştiriyorlar. Bu bize hem işlemci gücü olarak dönüyor. İşlemci gücü de ne demek? Çok daha yetenekli, çok daha akıllı yazılımların hayatımıza girmesini sağlıyor. Nitekim birazdan değineceğim konuda LiDAR'da işlemcinin de burada payı aslında fazlasıyla var. Tabii en önemlilerinden biri Dolby Vision artık çekebiliyor olması. Dolby Vision, detaya girmeyeyim ama kabaca hani Fuji videosunda bahsediyordum ya, 10 bit çekebiliyor bu kamera diye. Artık iPhone'umuzda 10 bit çekebiliyor. Fakat burada şöyle bir şey var. 10 biti anlatırken ben size 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 eşittir 1 küsür milyar renkten bahsetmiştim. Dolby Vision'da 700 küsür milyon gibi bir renkten bahsediliyor. Neden 10 bit 700 küsür milyona denk geliyor bilmiyorum. Ama her halükarda 8 bitten fazlasıyla daha bir renk dünyasından bahsediyoruz. Eğer siz iPhone'unuzla videolar çekip üzerine renk yapmak gibi planlarınız varsa işte bu 10 bit olayı, Dolby Vision olayının farkını göreceksiniz. Tabii ben bu fotoğraf ve video ile ilgili asıl videomu, asıl değerlendirme videomu bir proje dahilinde Ocak ayında size sunacağım. Bir iş üzerine çalışıyorum şimdi. iPhone 12 Pro Max ile beraber size daha kapsamlı bir fotoğraf ve video üzerine video gelecek. Onu söyleyeyim. Bu video aslında birazcık daha başka bir yerlere doğru gitmek üzere. Fotoğraf tarafında ise artık bu telefonumuz RAW çekebilen bir cihaz haline dönüştü. RAW tabii benim gibi bu işlerle profesyonel olarak uğraşan insanlar için büyük bir nimet oluyor. Çünkü sizin elinizde daha fazla veri var. Bu nedir? Yani şöyle örnek vereyim. JPEG çektiğiniz zaman normalde 12 megapiksellik fotoğraf için 3-4 megabaytlar civarında iken şu an 24-25 megabaytlara geliyor. Tabii veri arttığı için daha fazla işlenebilir data demek bu. Bu şöyle düşünebilirsiniz. İşte ters ışıkta bir fotoğraf çekiyorsunuz. Gökyüzü patlıyor. Ne bileyim koyularda detay kaybı oluyor. İşte bunlara müdahale edip bunları geri getirme imkanınız oluyor. Bu dediğim gibi Ocak ayında size sunacağım videoda bunlarla ilgili çok daha kapsamlı uygulamalar göreceksiniz. Tabii şimdi fotoğraf demişken bir de şu asıl ana kamerası olan wide, yani geniş kamerasında artık lensimizin diyaframı 1.8 değil 1.6. Bu da daha fazla ışık demek oluyor. Bunlar güzel gelişmeler. Özellikle loş ortamda fotoğraf çekerken avantaj sağlıyor. Nitekim tabii videoda bence daha da önemli oluyor.
Özellikle bu tür kameralarda, daha doğrusu bu tür telefonlarda sensör boyutu küçük olduğu için 1/2.55'ler civarında bu sensörlerin işte o küçük piksellerinin ışığa duyarlılığı haliyle az olduğu için orada tabii yapabildikleri tek şey lensin diyaframını daha fazla genişletmek. Daha genişletince de işte bunu çözmüş oluyoruz. Tabii Pro Max'te sensör de büyüdüğü için söylenen şu %80'e kadar, %80 küsura kadar daha fazla ışığa duyarlı hale getirdiklerini söylüyor. Açıkçası Pro Max'i çok daha fazla merak ediyorum. Tabii 5G var ama bizi ne kadar enterese ediyor bilmiyorum. Çünkü biz Türkiye'de 5G'yi ne zaman görürüz? iPhone 13, 14'te mi görürüz bilemiyorum ama tabii bir 5G özelliği de var. Yurt dışına gittiğinizde belki kullanabilirsiniz ama tabii bu pandemi durumlarından dolayı yurt dışına gidip de 5G'yi herhalde hiçbirimiz kolay kolay deneyemeyeceğiz. Şimdi gelelim asıl mevzuya. iPad Pro videosunda bir lidar sensöründen bahsetmiştim. Lidar nedir arkadaşlar? Light Detection and Ranging. Yani siz bir ışık hüzmesi, yani bir lazer gönderiyorsunuz ve o sekip size geri geliyor. Bunun süresine göre hesaplıyorlar ve o duvarın, o objenin sizden ne kadar uzakta olduğunu lidar biliyor. Tabii bunu tek bir ışık hüzmesiyle yapmıyor. Aynı anda bir sürü ışık hüzmesi yollayarak size bu mekanın aslında 3 boyutlu bir nevi haritasını çıkarıyor. Şimdi aslında truedepth kamerası var ya bunların, iPhone 10'la beraber geldi. Aslında biz truedepth kamerayı ne için kullanıyoruz? İşte telefonumuzun kilidini açtığımızda yüzümüzü algılıyor ve telefonumuza erişebiliyoruz. Aslında arka planda yaptığı şey çok daha fazla. truedepth kamera LiDAR'a göre çok daha rezolüsyonu yüksek, çok daha fazla adette ışık hüzmeleri yolluyor ve vücudumuzun topografisini çıkarıyor ve o topografiyi eşleyerek sizin kaydettiğiniz topografiyle uyuşuyorsa sizin telefonunuza erişim imkanınızı veriyor. LiDAR ve aslında truedepth kamera aslında temelde aynı şeyleri yapıyorlar. Tabii arkasında başka farklı teknolojiler de var. Güvenlik üzerine özellikle ama temelde tamamen Light Detection and Ranging, yani ışık hüzmesi gönder ve onun mesafesini ölç mantığında çalışıyor. truedepth daha kısa mesafede 50 santim civarlarında çalışırken lidar 5 metreye kadar çalışıyor. Tabii bu ne demek oluyor? Şimdi biraz işte videonun başındaki olaylara geliyoruz. Hani bizim iPad videosunda size bir lidarla ilgili ufak bir kesit sunmuştum. O da ne yapmıştım? Evi tarayıp evin modelini çıkarmıştım. O zamandan bu zamana işte bir seneye yakın bir süre geçti ve aslında çok fazla geliştiriciler tarafından uygulama görmedik. Yani baksanız 6-7 tane lidarla ilgili uygulama var. Ama bunun nedeni de şu. Aslında yazılım geliştiricilerin iPad'e karşı pek fazla iştahının olmaması.
Onlar da tabii bu işi para kazanmak için yaptıkları için daha geniş kitlelere erişmek istiyorlar ki para kazansınlar. Şimdi tabii bu iPhone'un hayatımıza girmesiyle, daha doğrusu LiDAR'ın iPhone'a girmesiyle birlikte tabii geliştiriciler buna çok daha ağırlık vereceklerdir diye düşünüyorum ve önümüzdeki süreçte çok enteresan yazılımlar göreceğiz. Şimdi gelelim benim lidar hikayeme. Bu sırada lidar diye okunmuyor. Aslında lidar diye okunuyor da tabii ben bunu lidar diye okursam yiyeceğim lincin haddi hesabı olmadığı için lidar diyoruz Türkçe. iPad'e de dikkat ediyorum, iPad diye okumaya çalışıyorum ama işte dilim döndüğünce. Her neyse, gelelim hikaye. Şimdi bu videonun başındaki animasyonları ben kendimi taradım. Bu videonun başındaki animasyonda gördüğünüz kendi dijital avatarım aslında bir iPhone 12 ile tarayarak ortaya çıktı. truedepth kamerayla taradım. Ne gibi avantajları var? Bu telefonun içerisinde iPhone 10'dan beri truedepth kamerayla beraber gelen bir ARKit kütüphanesi var telefon. Bu kütüphane ne işe yarıyor? Aslında sizin yüzünüzdeki 52 farklı yüz şeklini tanıyabiliyor. Zaten bu iPhone'larda Memoji diye bir olay var. Bu işte Memoji dediğimiz olay bu suratınızdaki, İngilizcesi blend shape, merak eden arkadaşlar olursa ARKit blend shape diye arama yaparsa bununla ilgili daha detaylı bilgilere erişebilir. Bu sizin mimiklerinizi tarayabiliyor. Şimdi 3-5 tane firmanın bu sizin yüz şekillerinizi tarama imkanı var. Bunlardan biri de ben bu videoyu yaparken iclone diye, Reallusion diye bir firmanın yazılımını kullandım. Bir iPhone aplikasyonu var. Suratınıza doğru tutuyorsunuz ve o mimiklerinizi kaydedip 3D modelinize, kendi dijital avatarınıza aktarabiliyorsunuz. Aslında baktığınızda Memoji'de de aynı hikaye dönüyor. Fakat bu kütüphanenin varlığı sadece tabii son kullanıcı bazında değil. Baktığınız zaman birçok Hollywood filminde de özellikle Maya tarafında bununla ilgili çok fazla gelişim var. Maya nedir? Bütün bu gördüğünüz büyük Hollywood prodüksiyonlarında kullanılan 3 boyutlu animasyon programı. Burada da iPhone çok sıklıkla kullanılıyor. Karakterlere hayat vermede, bu surat mimiklerini kaydetmede. Şimdi ben size bunları niye anlatıyorum? Demin dedim ya, LiDAR'ın hayatımıza iPad'le beraber girmiş olması aslında beklendiği kadar en azından beni çok tatmin etmedi. Ama iPhone'la beraber LiDAR tarafında çok büyük gelişimler olacak. Mesela ben bu baştaki video için kendimi taradım. Onu bir programa aktardım. Vücut hareketlerimi Kinect denilen bir aletle kaydettim. Yani bu benim ne deniyor? Kukla gibi hareketlerimi bu Kinect'le kaydettim. Bu Kinect de aslında Xbox'ın bir lidar sensörü. Aslında bu koca alet şu an iPhone'umuzun içinde var. Bu da şu demek oluyor. Yarın öbür gün belki bir ay, belki 3 ay, belki 5 ay sonra bütün vücut hareketlerimizi dijital ortama geçirebileceğimiz, hatta belki 2-3 telefonu koyup çok daha hatasız bir datayı bu telefona aktaracağız ve kendimizi belki 3 boyutlu lidarla mekanı tarayacağız. truedepth kamerayla kendimizi tarayacağız ya da ne bileyim lidarla ufak tefek objeleri tarayacağız ve aslında sanal bir dünya yaratıp kendimizi onun içine koyacağız. Ben bu baştaki video için yaklaşık olarak 10 gündür uğraşıyorum. Yani bilenler bilir arkadaşlar, bu 3 boyutlu animasyon işleri biraz meşakkatli işler, vakit gerektiren işler. Öyle tek başına yapılacak işler değil. Ben oturdum hepsini tek başıma yaptım. Render süreleri inanılmaz uzun işler. Ama bu kuvvetli işlemcili, lidar sensörlü, truedepth kameralı cihazlar aslında yaratıcılık anlamında bizleri zorluyor. En azından beni zorladı. Hatta size bir tane örnek vereyim. Tam 10 sene kadar önce Radiohead'in House of Cards diye bir klibi var. Bundan 10 sene önce lidar teknolojisini kullanıp 3 boyutlu bir video klip çekmişler. Şimdi düşünün, aşağıya linkini bırakıyorum. Onun bir tane sahne arkası videosu var. Göreceksiniz ne kadar büyük teknoloji, ne kadar meşakkatli işler, ne kadar büyük ekiplerle yapılan işler. İşte şimdi siz bunu bir telefonla yapabileceksiniz. Nitekim bu Ocak'taki video haricinde bir tane bir moda filmi yapmak istiyorum. Tamamen 3 boyutlu kamera mantığıyla Radiohead'deki mantığı kullanıp 3 boyutlu çekip birazcık daha projeyi geliştirip birazcık daha enteresan modaya uyarlayabileceğim, birazcık daha yaratıcılığımı içine sokabileceğim ayrı bir projede yapmak istiyorum. Belki size yine onun sahne arkasını paylaşırım. Yani aslında olay şeye geliyor. Bu cihazlar gerçekten çok yetenekli cihazlar. Telefondan öte cihazlar, bir internet tarayıcısından öte cihazlar. Bunu alıp ne yapabildiğiniz birazcık aslında sizinle alakalı bir durum. Başta gördüğünüz animasyonları daha fazla geliştireceğim. Daha başka dünyalara yolculuk edeceğiz. İşte mesela bu telefon benim için, ya buna hep telefon diyorum ama artık bu yani asıl işleminin dışına çıktı. Yani telefondan daha fazla çok daha başka şeyler için kullanıyoruz. O yüzden bazen kamera diyorum, bazen telefon diyorum. Yarın öbür gün de lidar sensörü de dersem telefona şaşırmayın. Ama enteresan bir geleceğe doğru gittiğimize inanıyorum. Mesela bir örnek daha vereyim size. Videoleap diye bir firma var. Daha doğrusu program var. Epey zamandır da var ortalıkta. Mesela iPad tarafında LiDAR'ı kullanmadılar. Ama şimdi iPhone'a Yeni bir özellik getirdiler. Getirmişler daha doğrusu. Şu an kullanamıyoruz. Herhalde o da kısa bir zaman içerisinde çıkacaktır. Arkadaşınızın videosunu çekiyorsunuz. Tabi lidar sensör aynı anda eş zamanlı olarak mekanın derinlik bilgisini de biliyor ve sizin nerede olduğunuzu, arkadaki duvarın nerede olduğunu bildiği için siz sonra yaptığınız ufak böyle ne bileyim işte Koray yazdınız, hop kızın arkasına koyabiliyorsunuz. Yani aslında dekupe yapıyor otomatik olarak. truedepth kamerada bunu portre modunda görüyorduk. Ne yapıyordu portre modunda? Bizim suratımızın nerede olduğunu biliyor. Diyor ki işte 30 santimde surat var. Arka taraflar daha uzak olduğu için 30 santimlik bölümün haritasını çıkarıp arkayı ne yapıyor? Alan derinliğini sanal olarak yapıyordu. Evet, yani uzun lafın kısası yeni bir takım özellikleri olan, çok daha fazla yeteneği olan bir cihaz var elimizde. Zamanla yazılımcılar, üçüncü parti yazılımlarla birlikte çok daha yetenekli hale gelecek. Beni aşırı heyecanlandırıyor. Nitekim 10 gündür bu lidar sensörle neler yapabileceğimi düşünüyorum. Yaratıcılık anlamında işlerime nasıl entegre edebileceğimi düşünüyorum. Bir sürü proje üreteceğimi de düşünüyorum. Şimdi bu yine baştaki videoya geleceğim. O kadar, o kadar, o kadar emek isteyen bir iş ki. Ama işte 5 ay sonra belki benim 10 günde yaptığımı biz bu kamerayla beraber 5 dakika içerisinde yapıp Instagram'da paylaşıyor olacağız. Nitekim Snapchat'te de bir takım filtreler olarak lidar özelliğini göreceğiz. Bunu da Snapchat duyurdu. Alıp almamak size kalmış. iPhone 11 Pro'm var. Abi işte iPhone 12 alayım mı? Ondan 12'ye geçeyim mi? Bunlar aslında benim size vereceğim cevaplar değil. Buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Neye ihtiyacınız var? Belki bunların hiçbirini istemiyorsunuz. Belki sadece telefon olarak kullanacaksınız. İnternete girip işte Call of Duty ya da PUBG oynayacaksınız. Bunları bilemem. Bunlar size kalmış. Bana şey gibi sorular sormayın. Abi kaç FPS falan. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ben bu cihazla yaratıcılık anlamında ne yapabileceğimle ilgileniyorum. Beni heyecanlandırıyor. Umarım sizi de heyecanlandırır. Ufak bir not. 100.000'e az kaldı. Hadi abone olun. Uzun zamandır söylemediğim bir laftı. Ama şu 100.000'i görelim. Hep beraber rahatlayalım. En azından ben bir rahatlayayım. 100.000 için desteğinizi bekliyorum. Abone olun, like edin. Umarım keyifli bir video olmuştur. Hemen bir ufak not düşeyim. Başta kullandığım programlar iclone, Character Creator Studio, bir motion capture cihazı kullandım. Perception Neuron 2.0, 32 sensörlü olan. Blender'da renderlarımı yaptım. Ama ileride bunu Unreal Engine'e adapte edip render olayını tamamen ortadan kaldırıp hatta bazı canlı yayınlarımı dijital avatarımla yapmak gibi planlarım var. Başka başka projelerim de var. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine görüşürüz.
Okay.
Do good, do great, and they talk bad on you. No need, no face, cause they're not factual. I won't stay too long here, I'm just passing through. I might hit the bank and get a bag or two. My mama asked me why you got that cash on you. Second you switch up, they might get mad at you. No, you're not my friend, so no, I'm taxing you. You're all like my sons, I'm going dad on you. Okay, good job, good job. Get mine, no prob. Hit my line, you're irking me. I hit that woosah. No, I don't got perks on me. I sleep good on God. Spend that money, make it reappear. Ta-da. I've been getting paid. I've been eating one shot to get up on my lane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the 7. My girl said I'm a dog, but all dogs go to heaven.